Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum öncelikle. İyisinizdir inşallah. Şimdi bugün yeni video ile karşınızdayız. Çünkü yeni gelişmeler var. Ee, sıfırda da ikinci elde de. O yüzden bir video çekelim istedik. Ama video başlamadan önce arkadaşlar şunu belirteyim. Şimdi bizim buradaki takipçi arkadaşlarımız e, Facebook'ta bir grup kurmuşlar. Grubun adı da sıfır ve ikinci el fahiş fiyatlara araç almıyoruz diye bir grup. Yani burada bir topluluk kurmuşlar. Toplanıyorlar arkadaşlar. Çok da güzel değerli paylaşımlar yapıyorlar oradan. Yani e, bilgilendirme amaçlı paylaşımları da var. Yani bizim takipçi arkadaşların öncünde kurulmuş sanırım. E, ben destek olmanızı ve gruba bir göz atmanızı rica ederim sizden. Çünkü faydalı şeyler var orada. E, bunu geçelim arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuza. Konumuz şu arkadaşlar. Şimdi Volkswagen geçen hafta yeni fiyatlarını açıkladı. E, sekiz Ocak itibariyle fiyatlarını güncelledi arkadaşlar. Ve genel olarak da bütün araçlara neredeyse indirim yaptı. Bunda çok iyi indirimler de var. Ufak tefek olan indirimler de var. Şimdi ben normalde bu videoyu geçen hafta çekecektim ama biliyorsunuz bir tane bir bayi ile alakalı bir takipçi arkadaşlar e, talepte bulundular. Abi şöyle video var, böyle video var deyip biliyorsunuz geçen hafta Cuma günü o videoya ben yoğunlaştım. Çekmek zorunda hissettim kendimi. Ona da hemen kısaca bir değineyim. Arkadaşlar adamlar orada fiyatlarının euro bazında normalde hiç artmadığını, bugünkü fiyatların normal olduğunu iddia etmişler. Ben normalde videoyu çekmeden önce bu adamların e, videoların altına yorum yaptım. Dedim ki arkadaşlar burada bir yanlışınız var. Yanlış hesabınızda bu bu bu. Yani iki bin on sekiz Eylül ayı, iki bin on yedi, iki bin on dokuz falan gibi yıllarda sizin hesap tutmuyor. Yani çıkın insanlardan özür dileyin. Bakın bu yanlış. İnsanları yanlış yönlendiriyorsunuz. Onlar hatta orada bizim yorumumuzun altına dediler ki hayır öyle değil böyle değil. Dedik ki tamam biz buna video çekmemiz lazım. Biz videoyu çektik. Videoyu izlediniz, uzatmıyorum. Bizim videomuzun peşine bu arkadaşlar demek ki biraz biz e, canlarını sıkmışız belli ki. Video çekme ihtiyacında bulundular. Şimdi çektikleri videoda ben şunu beklerdim. Hesapları kesinlikle net bir şekilde yanlış. Demeleri lazımdı ki arkadaşlar kusura bakmayın biz böyle video çektik. Bu on bir bin euro olayının her sene tuttuğunu düşünüyorduk ama her sene tutmuyormuş. Bu bir tek iki bin on beşte tutuyormuş. iki bin on sekizde tutmuyormuş. iki bin on dokuzda tutmuyormuş deyip özür dileyip konuyu kapatabilirlerdi. Özür dilemek de bir erdemdir. Yani herkes hata yapabilir. Herkes yani dili sürçer, yanlış bir hesap yapar ya da doğru bildiği yanlış çıkabilir. Bu konuda özür dilemek gerçekten erdemdir. Ben de bir konuda bir yanlış yaparsam bunun özrünü dilerim. Benim bundan aylar önce çektiğim bir C yüz seksen Selection Plus videom vardı. Bu aracın paketi Selection Plus değil de Selection'mış. Arkadaşlar yazdılar, uyardılar. Dedik ki arkadaşlar hakkınızı helal edin. Evet haklısınız. Biz yanlış bilgi vermişiz. Araba Selection paketmiş. Selection Plus değilmiş dedik. Ama bu adamlar bunu yapmadılar. Bir de üzerine tutup yani minareyi çalan kılıfını hazırlar hesabı tutmuşlar, buna kılıf uydurmaya çalışmışlar.
Ya kardeşim kusura bakma, konuştukça batmışsın. Yani bu minare kılıfa sığmamış. Yani minare kılıftan taşmış. Sen hala o kılıfa uydurmaya çalışıyorsun. Yaptığın hesap komple daha da yanlış. Yani bir gün önce yaptığın hesapla o hesap arasında dağlar fark var. Liste fiyatı alıyorsun. Orada kampanyalı liste fiyatı almıyorsun. Normal liste fiyatını alıyorsun. Şimdi senin i yirminin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz bin lira. Liste şey fiyatı, kampanyalı indirimli fiyatı iki yüz otuz bin lira. Sen i yirmi iki yüz yetmişe mi satıyorsun kardeşim? iki yüz otuza satıyorsun. Ama orada hesabı tutturmak için gidiyor tutuyor, normal liste fiyatını alıyor. E sonra sen on bir bin euro alıyordun. Aradan beş yıl geçmiş, on iki bin beş yüz euro aldın. Bize de bunu dedin ki arkadaşlar her sene üç yüz euro zam gelmiş, bin beş yüz euro zam normaldir. E iki bin on dokuzda hesap yapıyorsun ama bunu on bir bin euro alıyorsun. E niye bu araca dört senede hiç zam gelmedi mi? Yani o bin beş yüz euro sadece iki bin yirmide mi geldi arkadaş? E bir de o var. E bir de sen bize anlatırken özellikle üstüne basa basa diyorsun ki arkadaşlar bu fabrikanın önünden gidip alsak ham fiyat, bunun üzerine pul, damga, ne bileyim lojistik, bayinin karı falan eklenmemiş fiyatlar diyorsun. Ama sonra kılıfa uydurmak için çektiğim videoda e, orada ham fiyatları baz alıyorsun. Yani sen orada yüzde sekiz, yüzde dokuz gibi bir o dediğim şeyleri ekliyordun üzerine. Onların hiçbirini eklemiyorsun. Neyse. Yani cuma günü çekeceğim videonun arasına o girdi arkadaşlar. O yüzden bu videoyu ben çekememiştim. Şimdi konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Volkswagen fiyatlarında çok güzel indirimlere gitti. Şimdi niye çok güzel biliyor musunuz? beş bin lira, on bin lira, yirmi bin lira indirimler. Bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Abi bu ne ya? iki yüz bin lira artmış, adam on bin lira indirmiş. Bu da indirim mi? İndirim arkadaşlar. Niye indirim biliyor musunuz? Hep şunu diyoruz. Diyoruz ki bu bir başlangıç. Bu araç fiyatları bir ayda iki katına çıkmadı. O yüzden de bir ayda yarı yarıya düşmeyecek. Ha zaten biz yarı yarıya düşeceğini iddia etmiyoruz. Yani yarı yarıya düşeceğini düşünen arkadaşlar var. Böyle olmasını isteyen arkadaşlar var. Keşke olsa ama şu anki şartlarda yarıya düşmesi falan hayal arkadaşlar. Bunu bir kere geçelim. Biz ne diyoruz? yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş bunlar bile çok ciddi indirimler. Niye biliyor musunuz? Bu artış serüveni bir kere bitti. Art, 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 durdun. Daha arttıramıyorsun. Hatta indirim yapıyorsun. üç bin, beş bin de olsa indirim yapıyordun. Sen bundan önce ayda iki kere liste fiyatı güncelliyordun. Fiyat alamıyorduk ya. Siteye giriyorduk arkadaş. Fiyatlar güncelleniyor. Giriyorsun haftaya zam gelmiş. Öbür haftaya bir daha bakıyorsun. Fiyatlar güncelleniyor. Ayda iki kere zam yapıyordun. Şimdi zam yapmayı falan bırak, indirimlere gitmeye başladın. Bu başlangıç. Bunlar güzel gelişmeler arkadaşlar. Böyle başlayacak. Şimdi ben Volkswagen'de olan indirimi size öyle bir anlatacağım ki diğer arabalarla kıyaslayarak ve size burada araba kıyaslaması da yapmış olacağım. Hem fiyat kıyaslaması hem araçların teknik bilgileriyle kıyaslama yapmış olacağım. İnanın şok olacaksınız. Hani ben bile hakimdim piyasa fiyatlarına ama böyle bir kıyaslayınca aa dedim ne oluyor ya arkadaş, bir dur. Burada çok değişik şeyler var. Şimdi geleyim hemen arkadaşlar konuya.
Konuyu fiyatlamayı Volkswagen'den alacağım. Sebebi şu, ben bir Volkswagen'ci falan değilim arkadaşlar. Ondan değil. Volkswagen genel olarak fiyatlarına indirim yaptı ve Volkswagen'i diğer marka ve modellerle kıyaslayacağım. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Volkswagen Passat bir beş Impression, yani başlangıç paket D S G yüz elli beygirlik aracında arkadaşlar bir beş yüz elli beygir ki bu, bu motor efsane bir motordu arkadaşlar. A C T teknolojisi var. Hani silindir kapatma, dört silindiri iki silindire düşürüyor. Gerektiği yerlerde silindiri kullanıyor, kullanmıyor falan. Yani arabanın yakıt tüketimi falan karmada dört buçuk litre falan efsane. Performans deseniz müthiş. Yani araba, yani bir beş yüz elli beygir araba Passat gibi ağırlıktaki bir araba için D segment çok iyi yürüyen bir araba. Bu arabanın fiyatını arkadaşlar üç yüz yetmiş bin liraya çekmişler. on bir bin lira gibi bir indirim yapmışlar. Şimdi diyebilirler ki bu fiyat pahalı. Ben diğer modellerle kıyasladığımda ne olduğunu göreceksiniz. Aynı şeyi adam çok güzel bir şeyi bir altı T D I yüz yirmi beygir olan dizel motorunda D S G şanzıman arkadaşlar. Yine Impression başlangıç paketinde üç yüz kırk sekiz bin lira Passat'ın. Bakın Passat'tan bahsediyorum ha. Türkiye'de en çok sevilen araçlardan bir tanesi. Belki de en çok sevilen araç D segmentinde. Tartışmasız net. Şimdi ben aynı şeyler Golf'te de var. İndirimleri yine anlatayım size hemen kısaca. Golf bir sıfır midline manuel arabasını arkadaşlar iki yüz on üç bin liradan iki yüz yedi bin liraya düşürmüş. altı bin lira indirim yapmış. bir sıfır manuel aracında. Yine midline başlangıç paketi arkadaşlar. Düşük paketi. Ama az önce Passat'ta bahsettiğim motor bir beş T S I yüz elli beygir D S G A C T teknolojisi olan motor, silindir kapatan. Ondan sonra Golf'te bu motorun sıfır yüz lanması sekiz nokta iki saniye arkadaşlar. Efsane bir rakam ha. bir beş yüz elli beygir bir araba için ve bu arabanın da karma yakıt tüketimleri yine dört nokta iki, dört nokta üçlerde falan. Benzinli bir araba böyle performansta çok iyi rakamlar bunlar. Ben zaten hep diyorum, diğer araç tanıtım videolarımda da görebilirsiniz. Hani T S I teknolojisi çok başka bir teknoloji. Volkswagen teknoloji konusunda, motorların verimliliği konusunda, yakıt tüketimi, performans, verimlilik konusunda çok iyi işler yapıyor. He, ama arızalanma, yani, e, hasar ya da nasıl diyeyim kronik hatalar konusunda sıkıntıları vardı ama bunu da bayağı bir aştılar. Ama böyle bir motor yaptığınızda da haliyle, e, yani hataları çıkıyor ortaya. Bakın bu aracın fiyatı arkadaşlar iki yüz otuz bir bin liradan iki yüz yirmi dört bin lira düşmüş. bir beş benzinli yüz elli beygir D S G şanzıman arkadaşlar. yedi bin lira indirim yapmışlar. iki yüz otuz bir binden iki yüz yirmi dört bin liraya geçmiş. Şimdi ben kıyaslamaya başlayayım hemen arkadaşlar. Bu ben Golf'ü neyle kıyaslayacağım biliyor musun? Toyota Corolla'yla. Çok istenen ya da çok satılan araçlarla kıyaslayacağım ki yani aradaki farkları görün. Bizim Toyota Corolla abimiz Arkadaşlar bir beş Vision manuel arabasına iki yüz üç bin altı yüz bin lira para istiyor. Bakın bir beş Vision manuel paket. Başlangıç paketi ve manuel iki yüz üç bin altı yüz lira. Arkadaşlar Golf'ün aynı arabası iki yüz yedi bin lira. bir sıfır benzinli manueli. Şimdi soruyorum ben herkese. C segment ikisi araba. Biri sedan biri hatchback olabilir. Sizin iki yüz üç bin lira paranız olsa üzerine dört bin lira daha ekler Golf mu alırsınız, Corolla mı alırsınız? Şimdi Corolla'cı arkadaşlar olabilir. Yani tenzih ediyorum, çok seviyordur Corolla'sını eyvallah ama Golf kesinlikle Corolla'nın rakibi değil ya. Yani yanından dahi geçemezsin sen Corolla. Sen ne yapıyorsun abicim? Sen tutuyorsun bir de iki bin yirmi bir yılı fiyatlarına zam yapıyorsun ya. Arkadaş yani çok özür dilerim ama Corolla sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yani benim iki yüz üç bin liram olsa ben gider Golf mu alırım? Yani Corolla mı alırım arkadaşlar? El insaf ya. Yani buradaki kıyaslamadaki amaç şu. Corolla'yı kötülemek falan değil. Bakın sakın yanlış anlamayın. Corolla severler falan vardır. Bize laflar edebilirler. Bu değil arkadaşlar. Sürekli siz zama alışmışsınız. Arttır, arttır, arttır. Arkadaş diyorum ki bu devir bitti. Uyanın artık ya. Şu rüyadan uyanın. Bu rüya bitti. Uyan uyan. Yani biri bunları cimciklesin ya. Kalk abicim bitti. O devir kapandı. Bak başladı bunlar. Anladın mı? Sen de indirimlere başla. Bırak şimdi faiz kampanyasını falan filan. Geç onları. Biz yemiyoruz onları abi. Biz faiz maiz geçtik o işleri. Sen Golf'le kıyaslandığında aynı fiyattasın neredeyse. Adam dört bin lira daha eklese gidiyor Golf alıyor. Çok daha güzel bir şey söyleyeyim sana. bir beş Vision otomatiğini arkadaşlar Corolla bakın bir beş Vision otomatik. Bu araba yeni çıkan araba. üç silindirli. Turbo murbo yok bu arabada. Şey bu araba. Atmosferik makine. iki yüz on iki bin iki yüz elli lira istemiş. Golf. Bakın Vision onun başlangıcı ve Golf'ün Comfort Line paketi bir beş T S I yüz elli bir D S G şanzıman. yüz elli beygirlik D S G şanzıman. Yine A C T teknolojili ve Comfort Line orta paketi Golf'ün iki yüz yirmi dört bin lira. Arkadaş iki yüz on iki bin liraya otomatik Corolla mı alırsın? En düşük paketini. on iki bin lira daha üstüne koyar. iki yüz yirmi dört bin liraya bir beş benzinli efsane motor, efsane performans, efsane yakıt tüketimi. Üstünden atlar Corolla'nın ya. Yani sıfır yüz değerlerine bakın, en az iki üç saniye fark vardır. Yani ne diyorum sen, amiyane tabirle üstünden atlar Corolla'nın. Yakıt tüketiminde de performansta da. Aralarında on iki bin lira var. Toyota Corolla kardeşim. Biz senden bir ricada bulunuyoruz. Diyoruz ki fiyatlarını bir revize et. Bir fiyatları bir kontrol et. Bu fiyatlar yanlış. Bu fiyatlar absürt. Bu paralara bu arabalar satmaz abi. Şimdi hep Golf'le örnek vermemin sebebi şu değil. Ya da Volkswagen'le örnek vermemin sebebi Volkswagen'ci olduğumuz falan için değil. Volkswagen sevimci için değil. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Yani Volkswagen Toyota'nın rakibi falan değil. Geçelim o işleri. Tamam mı arkadaşlar?
Yani otomatik senin başlangıç paketin iki yüz on iki milyar. Golf'ün paketi Comfort, yani orta paketi otomatik D S G'si iki yüz yirmi dört milyar. Ben kendi şahsıma konuşayım yine. Ben gidip de iki yüz on iki milyar Toyota vereceğime on iki milyar daha ekler. Kesinlikle Golf alırım. Golf'e binerim ya. Golf, Golf. Volkswagen Golf arkadaşlar. Böyle bir kıyaslama. Bir de şu var. Çok garip. Toyota Corolla'nın en üst paketi. bir beş Passion X-Pack diye bir paketi var arkadaşlar. Otomatik şanzımanlı. üç yüz otuz sekiz milyar. Bakın üç yüz otuz sekiz milyara benzinli bu araba. Abicim Passat bir altı dizel otomatik Impression başlangıç paketi. Bakın Impression başlangıç paketi bir altı dizel otomatik Passat. üç yüz kırk sekiz bin lira. bir altı benzinli Corolla'nın en üst segment paketi üç yüz otuz sekiz bin lira. Aralarında on bin lira var. Allah'ın aşkına soruyorum size arkadaşlar. Akıl var, mantık var. üç yüz otuz sekiz bin lira gidip de Corolla'nın en lüks paketine verir misin? Bak C segment bir araba benzinli. D segment bir araba ve Passat'tan bahsediyoruz ha, Passat. Passat bir altı dizel otomatik bir de arkadaşlar. yüz yirmi beygirlik bir araba. Efsane bir yakıt tüketimi, efsane bir performans. Yine Corolla'nın benzinlisinin üstünden atlar. Yani bir şey anlatmaya gerek yok. Ya Corolla ve Passat'tan bahsediyoruz. Aynı para. Kardeşim Corolla, ülkemizde üretiliyorsun. Seni çok seviyoruz. Çok büyük istihdamlar sağlıyorsun. Sevenin çok fazla ama bu yanlışından dön Corolla. Fiyatlarını revize et. Yanlış. Bu paralara gidip de kimse Corolla almaz. Ben hayatta almam ya. Aynı paraya Passat dizel otomatik var ya. Ben arkadaşlar gerçekten şoktayım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Düzelt abi fiyatları, düzelt. Bakın bu işin fitilini Volkswagen ateşledi ha. Yarın öbür gün göreceğiz Volkswagen bu fitili ateşledi. Ha Volkswagen Aralık ayında zam yapmıştı. Zammını geri aldı. Bu da bir indirim. Böyle başlayacak bu işler arkadaşlar. Corolla'daki durum bu. Şimdi geliyorum ben Honda'ya. Yine çok satılan, çok sorduğunuz arabalardan bir tanesi. Honda Eco Elegance yüz yirmi beş P S arabasını arkadaşlar iki yüz doksan bir bin liraya satıyor. Elegance paket. Zaten bir Elegance bir Executive var. Ondan sonra aynı arabanın Eco Executive'ini iki yüz doksan altı milyara satıyor arkadaşlar. iki yüz doksan altı milyara satıyor. Bu araba bir altı benzin L P G fabrika çıkış. Benim yine tanıtım videolarımda ben Honda Civic'te tanımış. Çok da bindiğim bir araba. Tipi, şekli, şemali geçelim. Evet, sevilen bir araba. Honda Türkiye'de çok seviliyor arkadaşlar. Ama gel gelelim ki dünyanın kabul ettiği bir araba var. Golf. Comfortline D S G otomatik. Benzinli arabası iki yüz yirmi dört milyar. Soruyorum ben size arkadaşlar. yetmiş milyar, yetmiş iki milyar daha fazla verip Honda Civic mi alırsınız? Benzinli otomatik Golf'e mi binersiniz arkadaşlar? Size ben bu soruyu soruyorum. Ne yaparsınız?
Çok net bir soru bakın. yetmiş milyar daha pahalı. Ya Honda, geçen de bahsettim. Bu Honda çok şımardı dedim. Arkadaşım Honda sen de bizim memlekette üretiyorsun. Sen de istihdam sağlıyorsun. Eyvallah. Ama bu yanlıştan dön. Bu nasıl bir fiyat ya? Hala sen fiyatlarını arttırıyorsun. Abicim bakın bu bir, ben şeye benzetiyorum. Yani bu bir rüyaya benzetiyorum. Yani evet arkadaşlar bu bir rüyaydı. Bir sene biz bu rüyayı gördük. Bu rüya bitti. Rüyadan uyandık. Siz de uyanın arkadaşlar. Hala zam yapıyorsun onda. iki bin yirmi bir yılı modellerinde yine dünya zamlarla geldin karşımıza. Uyan uyan abicim. Senden yetmiş bin lira ucuza otomatik Golf satılıyor. Ve Honda Civic'in o bir altı yüz yirmi beşlik motoru var. Kanser olursunuz. Araba yürümüyor, hızlanmıyor. Yani o arabayı fabrika çıkışı L P G yapmasalar dünyaları da yakar. Senin karşında bir beş yüz elli beygirlik Golf var. sıfır yüzü sekiz nokta üç saniye gibi bir araba. Senin sıfır yüzün on saniyelerde. Yakıt tüketimi de bu arabanın karmada dört nokta dört dört nokta beş falan arkadaşlar. Golf'ün ha. Yani aralarındaki fark belki on kuruş daha fazla yakıyordur Golf. Golf'e biniyorsun, yetmiş bin lira daha ucuza biniyorsun. Honda kardeş, Civic kardeş, bu rüyadan uyan. Gelelim bu arabanın bir de bir beş benzinli yüz seksen iki beygiri var. Sport ve Sport Plus diye geçiyor arkadaşlar. E, paketleri. Bir de bunlara güvenlik paketi ekliyorlar. Ben Sport Plus'ın fiyatını baz aldım. iki bin yirmi bir yılında bu abilerimiz yine zam yaptılar. üç yüz otuz bir bin lira bu arabanın fiyatı. bir beş yüz seksen iki beygir arkadaşlar Honda Civic Sport Plus. üç yüz otuz bir bin lira. Arkadaşlar Golf'ün bunu neyle kıyasladım biliyor musunuz? Yazayım ben sıraya. Golf'ün Highline'ıyla. Yani Volkswagen'de Comfortline ile Highline arasında dağlar kadar fark vardır. Yani bazıları mesela Honda'nın Elegance ile Executive arasında çok ufak tefek farklar görürsünüz. Ama Volkswagen'de Comfortline ile Highline arasında dağlar kadar fark görürsünüz. Dış tasarımından iç tasarımına. Yani güvenlik paketlerinden içindeki koltuk döşemesine, ısıtmasına, ön konsoluna bilmem neyine varana kadar dünya farkları vardır. Kıyaslayayım dedim ben. Golf'ün Highline bir beş yüz elli P S A C T teknolojili D S G otomatik şanzıman arabası üç yüz otuz dokuz milyar. Honda Civic'in Sport'u üç yüz otuz bir milyar. Arada sekiz bin lira var arkadaşlar. Golf mu alırsın? Bir de Golf yeni Golf ha arkadaşlar bu arada. Golf mu alırsın? Honda Civic mi alırsın? Biz buradan Honda'yı uyaralım istedik. Honda seni seviyoruz abicim ama bu yanlışından dön. Yani senin fiyatlarını sen hala arttırıyorsun. Bu rüyadan uyan abicim. Bitti bitti. Uyanın artık bitti. Şimdi arkadaşlar gelelim ufak segmentlere. Polo. Yine Volkswagen gidiyorum ya, Volkswagen'le kıyaslayacağım dedim ya diğer markaları. Rakibini abicim Clio. Türkiye'de en çok satan ikinci arabalardan. Clio. bir sıfır Touch otomatiğinin arabası arkadaşlar. Touch'ın bakın. Clio bir sıfır Touch otomatik. Touch paket, orta paket arkadaşlar. yüz doksan üç dokuz yüz elli. Aynı arabamızın şeyi ne kadar biliyor musunuz? Polo. Aynı segmentini kıyaslıyorum. Touch orta paket. Yine Polo'da da orta paket Comfortline'ı kıyaslıyorum. yüz doksan milyar. Clio Polo'dan üç milyar daha pahalı.
Clio güzel kardeşim, neyin peşindesin sen ya? Ya sen yüz doksan üç milyara satıyorsun. Volkswagen Polo aynı orta segment arabasının ve D S G'li otomatiğini yüz doksan milyara satıyor. Senden üç milyara daha ucuza satıyor Volkswagen ya. Sen Clio'sun abicim, Clio Clio. Yani çok özür dilerim Clio ama haddini bil abicim. Bu fiyatlarını düzeltmen lazım. Kusura bakma. Kıyaslama yapıyoruz. Hakkınızı helal edin Clio'cular. Yani yapacak bir şey yok. Gelelim abiler şeye, Egea'ya. Şimdi e, diğer kıyaslamaları yaptım ya size. Şeyi de yapayım, özür dilerim. Megane. Renault Megane. C segment bir araba arkadaşlar. Renault Megane'ın bir beş G S I yüz on beş P S arabası arkadaşlar üç yüz elli yedi milyar. İkon paketi. Megane ikon paket bir beş dizel üç yüz elli yedi milyar arkadaşlar. Rakibine bakın. Volkswagen Passat bir altı dizel Comfortline üç yüz kırk sekiz milyar. on milyar daha ucuz. D segment bir üst segmentte bakın arkadaşlar, her şey değişir bir üst segmentte. Yani dingil mesafesinden aks mesafesine, bunların süspansiyon sistemlerine kadar her şey değişir. Oturma alanları, diz mesafesi, aracın boyutları. Bir de Passat'tan bahsediyorum ha. Tutup da bunu ben Honda Accord'la falan kıyaslamıyorum. Volkswagen Passat bir altı dizel otomatik yüz yirmi beygirlik arabası Renault Megane'ın rakibi üç yüz kırk sekiz milyar. Özür dilerim, üç yüz elli yedi milyar. on milyar daha pahalı. Allah aşkına soruyorum ben Türkiye'ye. Arkadaşlar üç yüz elli, üç yüz elli yedi milyara Megane mı alırsın dizel otomatik? üç yüz kırk sekiz milyara Passat mı alırsın otomatik? Ya akıl var, mantık var. Ya ben çok özür dilerim ama yani bu Megane neyin kafasını yaşıyor? Bu Renault ne düşünüyor? Nasıl bir şeydeler? Yine diyorum arkadaşlar. Bitti abi, uyanın buraya adam. Bitti ya. Bitti bitti. Bu mızrak bu çuvala sığmıyor artık. Kesin o mızrağın kafasını. Kes, sığmıyor. Çuval kapanmıyor. Siz çuvala sığdıramıyorsunuz. Bak sığmıyor. Rakipleriniz var ya, çok dehşet. Çok deli. Yani Passat dizel Megane'dan daha ucuz. Çok enteresan. Bu Passat'ın suçu değil ha. Renault'un saçmalığı yani. Başka hiçbir şey değil. Geleceğim Egea'ya. Türkiye'de en çok satan araba arkadaşlar iki bin yirmi yılında. Şöyle bir absürtlük dikkatimi çekti. bir dört benzinli manuel Egea'nın fiyatı arkadaşlar iki bin yirmi bir modelde yüz otuz milyar. Kampanyalı fiyatı şu an yüz otuz milyar. Aynı arabanın bir iç dizel manuel arkadaşlar yüz yetmiş dört milyar. yüz yetmiş dört dokuz yüz yani kırk beş milyar fark var. Şimdi bir dört benzin manuel, bir üç benzin manuel. İkisi de aynı easy paket, başlangıç paketi. kırk beş milyar fark var. Şimdi ben arkadaşlara şunu soruyorum. Bu tamamen benim kendi kişisel yorumum. Bir arabanın dizeline aynı pakette neden kırk milyar verirsin? Hele Egea gibi bir arabanın. Yani bu araba Volkswagen grubu olur, Audi grubu olur. Hani anlarım, büyük lüks segmentlerde kırk kırk beş milyar dizel benzin falan. Bu fark niye abi? Bir, benzinli araba performansın daha iyi. Evet, yakıt tüketimi daha fazla. Size çok ufak bir hesap yapayım.
Dizel araba tutsun on kuruş daha az yaksın benzinlisinden. on kuruş daha az yaksın. Abi sen bu kırk milyar parayı çıkarabilmek için tamı tamına yani yüz kilometrede on kuruş arkadaşlar, garip bir hesap yapacağım ama kırk beş bin kilometre falan yapman lazım. Ya pardon, senede kırk beş bin lira gibi bir rakam yapman lazım. Ya burada saçmalamış olabilirim. Özür dilerim arkadaşlar. Bu hesabı giremiyorum şu an. Kağıt kalemsiz. Ama kırk beş milyar fark var. Bir, dizelsin. Sadece senin avantajın arkadaşım daha az yakıyorsun. Ki bence yüksek hızlarda, yüksek devirlerde daha fazla yakıyorsun arkadaşlar. Ben teknik bilgilerine hakimim arabaların. İkincisi dizel arabasını abi sen on binde bir bakıma giriyorsun. Benzinli on beş binde bir giriyor. Senin bakım fiyatlarınla benzinlinin bakım fiyatları arasında çok fark var. Anladınız mı? Diyeceksiniz ki ufak tefek farklar. Arkadaşlar bir kere on binde bir giriyor, diğeri on beş binde bir giriyor. Diğerinin rutin bakımlarını yaptırdığınızda yedi yüz lira tutuyorsa ötekisininki dokuz yüz lira falan tutuyor arkadaşlar. Bunu e, her on bin kilometrede bir yaptığınızı düşünsenize. Bu on kuruşluk fark zaten buradan çıkar. kırk milyar üste fazla veriyorsun. Bir benzinli arabaya bineceksin. Daha sessiz, daha zevkli. Yani benzinlinin keyfi kesinlikle çok daha başkadır. Daha performanslı bir arabaya bineceksin ve kırk milyar üstüne bineceksin. Çok enteresan ben geldi bana bu Egea'nın benzin dizeli arasındaki fark. Çok tuhafıma gitti arkadaşlar. Şimdi konu çok uzadı. Yine yirmi iki dakikayı doldurmuşuz. Arkadaşlar şeye geliyorum hemen. İkinci ele çok kısa değinip geçeceğim. İkinci elde düşüşler çok net devam ediyor. Ben geçen videomda dedim ya, yüzde on beş hiçbir Allah'ın kulu bana düşmediğini iddia edemez. Çok net düştü. Bazı arkadaşlar diyor ki abi biz favori aldık hiç düşmüyor. Abi sen bir tane favori almış kulağın üstüne yatıp bekliyorsan benim yapacak bir şeyim yok. Deli gibi arabaların fiyatları düşüyor. Bize öyle arabalar okuyorlar ki size fiyatlardan falan örnek vermeyeceğim. Ya da o sarı sitede bize bildirim geliyor falan gibi örnek vermeyeceğim. Biz bundan dört beş ay önce arkadaşlar bize sürekli araba gelirdi. Yani talep gelirdi. Ne talebi gelir biliyor musunuz? Abi araba var mı? Ekmeklik araba var mı? Ekmeklik araba var mı? Abi satacağız, araba yok elimizde. Şu an bize abi elinde araba var mı diye gelen filan yok. Bize ne diye gelen var biliyor musun abi? Bir tane araba var abi, müşterimizin satması lazım. Abi bir tane araba var. Bende para yok. Tezgah dolu araba satamadım. Alır mısın? Abi bir tane araba var. Müşteri sıkışmış satacak, alır mısın? Yani sürekli satmak için şu an geliyor. Önceden diyorum ya, tekerlekli neyi koysanız üç beş güne satıyordu. Üstüne zam yapıyorlardı adam. on beş gün sonra satan zam yapıp satıyordu yani. Koyduğun gün satıyordu araba. Sürekli de bize abi araba var mı satmamız lazım diye gelirlerdi. Bundan dört beş önce. Şu an sürekli abi araba var alır mısın? Abi araba var şu arabayı birine pasla. Abi şu araba var biz alamıyoruz. Sürekli böyle geliyor. Arkadaşlar satışlar falan çok durdu. Gerçekten bakın bunu hani biz araba fiyatları düşecek kampanyası falan bunun üzerine gitmek için falan yapmıyoruz ya. Çok net yani bazı arkadaşlar bunu göremiyorsa Yani bir şey kullanmayacağım ama abi siz yeteneksizsiniz. Gerçekten sen hala gidip sıfırından daha pahalıya satılan ikinci el arabaya bakıyorsan benim sana diyecek hiçbir şeyim yok abi. Ben seninle konuşmam bile. Yani git gerçekten bunlara. Bir de çok ciddi pazarlıklar yapıyor. Eskiden insanlar zerre esnemezdi. beş yüz lira, bin lira. Şimdi beş bin liralar, on bin liralar, yüzde on pazarlıklar söz konusu. Ben açıkçası ben ne yapıyorum biliyor musun arkadaşlar? Şu an ben arabalarımı sattım. Elimde iki tane, üç tane araba kaldı arkadaşlar. Ben arabaları mümkün olunca bozmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar soruyor. Abi sen bu fiyatlar düşecek düşecek diyorsun da sen arabaların ucu. Vallahi de billahi de ucuz ucuz veriyorum ya. Geçen size bahsettim. Audi A altı yani üç yüz doksan beş küsürden ben üç yüz elliye çekmiştim. Araba üç yüz otuz beş bin lira sattım ya. üç yüz otuz beş bin lira satıldı araba arkadaşlar. Yani yüz doksan milyardan Focus'umu yüz yetmişe çekmiştim. Yani bugün ben arabanın fiyatını yüz yetmişten yüz altmış sekize çektim arkadaşlar. Daha da düşüyorum. Hala satılmadı ya. Ne arayan var ne soran. Kimse arayıp sormuyor bu arabaları. üç tane araba kaldı elimde. Geçen bir tane Corsa geldi. Akıllara zarar. iki bin sekiz model Corsa ağır hasarlı. İnternete girin bakın. üç yüz dört yüz bin kilometre doğanları yetmiş beş seksen milyardan başlıyor. Bu araba bana altmış milyara geldi arkadaşlar. Ben hiç elimi sürmedim. Aldım öteki adama pasladım. Ankara'dan A C Motors şeye Enes kardeşime pasladım. Hiç elime bile sürmedim arkadaşlar. Üzerime bile almadım. Ben bundan ekmek yedim. Ama bakın altmış milyara geldi ha. İnternete girip baktığınızda bu arabanın en kötüsü bakın iki yüz üç yüz bin kilometre olan cam tavansız yetmiş beş milyardan başlıyor. Ben altmış milyara bu arabanın cam tavanlısını ve yüz kırk binde olanını aldım ya. Böyle şeyler denk geliyor. Arkadaşlar bazı tok satıcılar var. Yazmışlar, bekliyorlar. İlanlarını güncelliyorlar ya da kaldırıyorlar. Satmıyor çünkü arkadaşlar. Bu adamlar zam da yapamıyorlar. Yemiyor. Fiyat da düşürmek istemiyorlar. Arkadaşlar benden size nacizane tavsiye. Bu işin ticaretini yapıyorsanız siz satın arabalarınızı. Bak yüzde yirmi altına satman sana zarar ettirmez. Sen bu arabayı yüzde yirmi altına sat. Git yüzde yirmi beş altına bir tane daha al araba ya. Bunu ben niye anlatamıyorum arkadaşlar size? Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok uzadı. Hakkınızı helal edin. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Esenlikle kalın. Hayırlı günler.